Ne haber Kadir? Kadir de bu arada asas oynar. Ee, şimdi ne, yap- ne yapıyor bilmiyorum ama öncesinde asas oyuncusuydu. Güzel de asas oynardı. Ondayım. Şunu aldı ölür bu arada. Kadir pres, pres oynarken nerelere geldik görüyor musun? Warrior'a döndük hacı abi. Artık baktık pres bizden geçmiş. Yine oynarız D B falan da C C oynamak istemem ya. Artık C C biraz daha bizi ikinci planı iter yani. Askeri personelim artık zaman e, yok demiş. Oo. Güzel, sevindim senin adına. Bir frenzi basayım, H P bastır. Güzel, sevindim senin adına kanka. Hakkında hayırlısı olsun bu arada. Güzel. Kitim Allah'ım. Kit yedim biliyor musun? Aslında içimizde asas var. Hah, onu da aldık, güzel oldu. L R var mı kanka? Eyvallah. <laughs> Çıktım. Aa, sakin ol, sakin ol. Good, sakin ol. Bana bir L R daha. Hacı e, çok şey yok ya bende resistans. Köpek gibi damage ediyorlar bana bu arada. Evet kanka, bir ara T S'de D C'de istiyordum. Sohbet edelim. Eskiler güzeldi. Olur kanka, bana atarım ben. Ya da bilmem D C yaz. Bizim D C'ye gel. Bir saniye bekler misin? Ben attım e, chatten linki, Discord linkini. Ben kayıt ederim müsait olduğunda sizi. Beni alır mısınız ön tarafa?
Oğlum mouse çalışmıyor benim ya. Resim yok. Tek kestim adamı. Tamam attı ya. Üzüldüm biraz demiş. Nifrland ne oldu? Spora mı gittin geldin? Yoksa V C mi gittin geldin? E, tamam kanka aldım D C'yi demiş. Gelirim müsait olanına. Müsaitken bir ara Discord'a gir de bazen komut şey değişebiliyor bizim e, link. Discord linki ondan dolayı dedim. Ha nasıl linç Allah demiş. Anladım. Rahatladım demiş. Eyvallah eyvallah anladım. Üzüldüm biraz deyince. Döndüm var premium'a. N P'yi kaçırmayalım. Geldim geldim. Warrior okçu vur okçu vur. Evet. Geri vur tamam. Tom'la attı. üç presler şaka mı bu? Hatta B P'li altmışla alacağım onu. altmışla hadi. Şu arkadaki yaratıkları kesip geliyorum ben. Bak iniyorum doksan yedi demiş. <laughs> R'diyorum inşallah. Hadi bakalım.
üç pri Berkay demiş. Ya üç pres vardı. Bir tanesi B P'ydi herhalde. H D D T N Z bilmem ne. Buradan bir tane spear almadık mı ya? Bir tane spear aslında böyle basalım. Kullanalım ya. T S sesini vereyim mi? Sıkıntı olur mu? Okey.
Ya. En sol girişte Rasko.
Solda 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 rival rivalim var.
En soldaki Meresi yumurcak koş. Yaklaş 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 oraya. Rap, en arkadaki pres. Billy hazır. Yaklaş. Yaklaş. Ortadaki ortadaki pres. Nasro süper düş. Tüh, Malis'e düştü. Süper atamadım. Malis'i vur ona.
Yetişemeyeceğim ben ya.
Bırakma onu, yakalanınca Malis'i o. Bırakma onu. Kürünü alacağım Aybağ'ın. Aybağ'ın kürünü aldım ben. Sertası da alacağım.
Dur, sağa doğru gidiyorum, sağa doğru.
Tamam.
Çok arkadayım, beni öne alırsın.
Alacağım alacağım. Devam et. Aldım şimdi. Ayban dikkat et des.
Dikkat et tekrar dikkat et.
Aybağ'ın tekini aldım. Kürünü de aldım ben senin. Oranın subside'ını attım. Tor atacağım, Z'de oyna. En arkada içindeki pres.
Priest var.
Solda solda kaplı solda H D Deniz hazır. En solda en solda biledim hazır. Parası düş. Tüm Malis'e düştü. Patla ona. Patla, bırakma onu. Hemen bilediğim koş. Süperi düş.
Çok iyi.
Tüm ben kürünü alacağım. Süperli kürünü alacağım.
Saplayayım sana.
Bırakma onu süperli. Tor da attım oraya. Tor da attım. En soldaki yoldaki pres. Bile hazır. Parası düş. Tüm bırakma onu. Sertas kürünü aldım ben.
Topside'da adam kesiyor. Şaka mı bu?
Alamıyorum.
Desin ben de hazır. At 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 at.
Ben Discord'da şeyine bakıyordum ya. Yayına bakıyordum.
Bak tek at
Neyse.
Biraz
Alırız
bana öldü bu.
çok arkadayım.
yine, alırız alırız.
Çok arkadayım. Heh, attım.
Tamam sıkıntı yok.
Yayın mı açtın Sedat? Sonra senin keşke.
Gel bu oğla doğru.
Yayın mı açtın? Ne yaptın?
Oo, kimleri görüyorum efendim? Aleykümselam, aleykümselam. Ne haber Tugay, ne yapıyorsun? Nasılsın kardeşim?
Agit abi baksana, sembolik yanlış yaptım amına koyayım.
Emirciğim hoş geldin kankam.
Agit abideki sembole baksana nasıl küçük duruyor.
Aleykümselam. <clears throat>
Sonra düzelttim. Aç tabı.
Aynen.
İğrenç duruyor.
dokuz Shellset sağ olsun pazarcımız
Oha bu ne lan böyle?
Sonradan düzelttim amına.
X özel tem alım satım bizlere e, jest yaptı.
E soldaki atı kessene.
Dedi al dedi, kullan kankam dedi. İyi kanka, iş güç ne yapıyorsun demiş.
Sembol bende gözükmüyor.
Ben de işten geldim az önce.
Bir daha amına koyayım atma.
Bizim de bildiğin gibi işte evden işe, işten eve.
Abi o çıkıp gelmen lazım C Z'den.
Müsait olduğumuzda da günlük üç dört saat yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sohbet, muhabbet, P K, gırgır şamata tarzında. Alperen hoş geldin. Aleykümselam.
Sağ giriş geliyor Taz, dikkat et. Master'ın apı falan geliyor.
Hmm.
Gel şu birliğe, gel şu birliği oyna, gel şu birliği oyna.
Bizimkiler nerede?
Biz bir tık, bir tık gerideyiz yalnız.
Gel şu birliği oyna, parazit
Çektim
Dikkat edin de.
al.
çektim. Ba beni süperledi.
Ben senin kürünü aldım. Tam ben seni kaldıracağım ben seni.
Deskent attım. Yere vursana direkt deskent atıp.
Direkt bir tur kaç, bir tur kaç, kaç buradan, kaç buradan. Beni çekersin, al beni.
Kalk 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 kalk. Aldım seni. Bana direkt on at. Direkt on at.
Aldım on kanı. Almadım, kürünü aldım.
Wagner var içinde. Tamam.
Tamam gel şimdi sol girişe doğru. Kötü kaçırdık ya. Direkt varları çekecektin orada.
Hmm.
Çektim de tek yedim.
Ozancım hoş geldin kankam.
Selfie çekebildim sadece.
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olasın.
Gel birliğe doğru koş.
Shell set fiyatı nedir? on K falan ortalama bildiğim kadarıyla.
Ha, bu ezikler nereden çıktı ya? İki fight atıyorduk ama. Mali Tamam yürü birliği malisi direkt. Yakala ona, vur ona. Patla ona. Parazit malisi çok iyi.
Yat. Link yok. Vur vur vur.
Tamam dön ya.
Onların tom girişine doğru yürü. Fatih gel buradan.
Oo Ömer'cim hoş geldin kankam.
Gel gel gel.
Aleykümselam.
Tepeden gel.
Eyvallah sağ olasın.